Biz teşekkür ederiz. Var mı başka soru sormak isteyen? O zaman hadi kolay gelsin, iyi dersler çocuklar. İyi dersler. Daha konforlu sandalye.
Ben mutluyum halinden ya.
<laughs> Ne güzel. <laughs> Gürsu'da şu da olsa daha iyi olur dediğiniz bir şeyler var mı?
Bizimki biraz ütopik oluyor ya.
Tester'lar var diyorsun. Çorba vermiyorlar mı?
<laughs> Sabah kahvaltıyı yaptık, şimdi onu yemeyiz.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Merhaba gençler. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Çay söyleyeceğiniz mi? Merhaba. Şu arkadaşlara selam verelim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Alandan memnun musunuz? Var mı talebiniz, isteğiniz?
Memnunuz ama pazar günleri içerisi kapalı oluyor genelde.
Çay yok mu pazar günleri?
Yok.
Açalım mı?
Açsanız iyi olur.
Tamam. Pazar günü de açık olsun burası.